Bu videoyu Zeynep görse belki burayı hatırlar. Oğlum içi çok güzel ya. Dünyanın en güzel yerindeyim gibi. Çadırdayım. Ve çocukluğumda olmuştu. Ha, çok keyifli bura. Neyse ben B S oynayacağım çünkü çok iyi. Ya tabletim sıfırlandı arkadaşlar. Şifreyi unuttum. O yüzden tableti sıfırladık. B S silindiği için şey oldu. Ben B S'yi yine ekledim ama ben babama e- e-posta atacağım. Ve şey olacak. Babamın hesabına gireceğim. E-postayı zaten söyleyemem. Boş yorumda istemeyin. Zaten e-postayı niye söyleyeyim ya? Hadi bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.